Küresel mali kriz halen bütün dünyayı meşgul eden en güncel sorun olmakla birlikte karşı karşıya bulunduğumuz tek sorun değildir. Bu kriz elbette ülkelerin kendi işlerinde ve birbirleriyle işbirliği içinde alacakları önlemlerle er veya geç atlatılacaktır. Bunda şüphe yok. Ancak çözümü çok daha karmaşık olan siyasi meselelerde patlamaya hazır birer kriz kaynağı olarak önümüzde durmaktadır. Bunu da görmeliyiz. Çabalarımızı mali krizi atlatma üzerinde yoğunlaştırırken özellikle çözümsüz kalmış uyuşmazlıkların sert güvenlik sorunlarına dönüşme potansiyelini de hep hatırda, hatırda tutmamız gerekiyor. Nitekim bu tür yeni bir krizi geçtiğimiz yaz aylarında Türkiye'nin komşusu olduğu Güney Kafkasya bölgesinde yaşadık. Gürcistan'la Rusya Federasyonu arasında baş gösteren çatışma tüm dünya için bir endişe kaynağı oldu. Hatta bu gelişmeyi yeni bir soğuk savaşın başlangıcı olarak yorumlayanlara da rastladık. Krizin çok ciddi boyutlar taşıdığında kuşku yok. Ancak bu meselenin dünyada yeni bir kamplaşma veya saflaşmanın gerekçesi haline getirilmesi de çok yanlış olur. Esasen yaşadığımız mali krizde tüm ülkelere aynı geminin yolcuları olduğunu ve kendi aralarında gemiyi alabora edebilecek kavgalara girişme lüksüne sahip bulunmadıklarını bir kez daha hatırlatmıştır. Siyasi sorunların kutuplaşma ortamına dönüşmesine izin verilmesi hem küresel ekonominin yeni darbeler alma ihtimalini artıracak hem de mevcut uyuşmazlıkların kalıcı çözüme kavuşturulmasını geciktirecek veya imkansız hale getirebilecektir. Türkiye olarak Gürcistan'ın toprak bütünlüğünü güçlü şekilde destekliyoruz. Diğer yandan Güney Kafkasya'daki çatışmaların patlak vermesinin hemen ardından bölge ülkeleri arasında yeni bir sayfanın açılması amacıyla bir diplomatik seferberlik başlattık. Olayların olmasının hemen ardından bir Moskova ziyaretimiz oldu. Ve Moskova'da gerek devlet başkanı, gerek başbakan, Dışişleri Bakanı kendileriyle birlikte oturduk, durumu değerlendirdik. Ve bizler Türkiye olarak dedik ki bizim bir projemiz var. Sizlere bir teklifle geliyoruz. Bu bölge bir huzur bölgesi olması lazım. Bir sükun bölgesi olması lazım. Ve bizim projemiz Kafkasya İstikrar ve İşbirliği Platformu. Bunu oluşturmamız gerekir.
Ve bunu coğrafi esaslı olarak yapalım. Coğrafi esaslı olarak bunu yaparken burada Rusya Federasyonu, Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan beş ülke bir arada bu bölgeyi bir huzur bölgesi haline getirelim. Esas neler olsun? AGİT çerçevesi kapsamında bunu sürdürelim. Burada ekonomik hedefler olsun, enerjiye yönelik hedefler olsun. Zira bu beş ülke adeta bir enerji havzasını oluşturuyor. Böyle bir çalışmayla birlikte barışa yönelik herhangi bir sıkıntı yaşandığı anda da kendi mekanizmalarını kendi içerisinde oluştursun. Bakınız, bugün bir Azerbaycan-Ermenistan arasında sıkıntı devam ediyor. Türkiye-Ermenistan arasında devam ediyor. Ama bunun yanında da sadece bir Azerbaycan-Ermenistan arasındaki sıkıntıyı çözmek için bir Minsk süreci oluşturulmuş ve bu süreci çözmek için hangi ülkeler görevli? Amerika, Rusya, Fransa görevli. Peki on yedi yıldır burada bir mesafe alınabilmiş mi? Bakıyoruz ki hiçbir mesafe alınamamış. O zaman burada yeni bazı açılımlar yapmak gerekiyor. Bazı yeni belki formüller üretmek gerekiyor. İşte bu sıkıntılardan hareketle biliyorsunuz Ermenistan-Türkiye milli maçı vardı. Bu milli maç sebebiyle Cumhurbaşkanımız Ermenistan Cumhurbaşkanı'nın daveti üzerine bir Ermenistan ziyareti uzun yıllardan sonra ilk defa gerçekleştirdi. Dışişleri Bakanımızla birlikte oraya gittiler ve bu projemizi onlara da ifade ettiler. Rusya Federasyonu bizim o akşam kendilerine yapmış olduğumuz bu teklife olumlu yaklaştı. Ertesi gün biz oradan Gürcistan'a geçtik ve Gürcistan Cumhurbaşkanı ile de bu konuyu görüştük. O da olumlu yaklaştı. Ve hafta içinde Azerbaycan'a geçtik. Azerbaycan'da da yine Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev o da olumlu yaklaştı. Ermenistan olumlu yaklaştı ve böylece hemen bir süratle Dışişleri Bakanları arasında bunun içini nasıl dolduracağız? Bu çalışmayı başladık. Şimdi bu bir adımdır. Hemen neticeyi alırsınız almazsınız ayrı ama bir adım atılmıştır. Ve şu anda bu süreç işliyor ve çalışmalar devam ediyor. Zira artık savaşların egemen olduğu, savaşların tehdit ettiği bir dünyayı biz istemiyoruz. Biz barışın egemen olduğu bir dünya istiyoruz. İnsanların birbirine güvenle baktığı bir dünya istiyoruz.
İnsanların birbiri üzerinden geçindiği, ayakta kaldığı veyahut da geleceğe onunla yürüdüğü bir dünyayı biz gerçekten insani olarak görmüyoruz. İşte bunu başarmamız lazım. Bu adımı atmamız gerekiyor. Bunun için de bizler Güney Kafkasya'daki çatışmaların patlak vermesinin hemen ardından bu süreci başlattık ve hassasiyetimizi aynı şekilde devam ettiriyoruz. Adım adım ilerleyerek bu mekanizmayı sağlam temeller üzerinde kurmaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin proaktif diplomasi yürüttüğü bir başka bölgede Orta Doğu'dur. Bu bağlamda Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ortak gündemini meşgul eden üç temel konu mevcut. Ve bunlar bildiğiniz gibi Irak'ta kalıcı istikrarın sağlanması, İran'ın nükleer programı ile ilgili sorunun çözüme kavuşturulması ve Arap-İsrail ihtilafında artık nihai barış aşamasına gelinmesidir. Memnuniyetle belirtebilirim ki Türkiye bu üç konuda da bir bölge ülkesi olarak sorumluluklarının gereğini fazlasıyla yerine getirmiştir. En öncelikli konu olan Irak'ta güvenlik ve istikrar ortamının daha güçlü ve kalıcı hale getirilmesi Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ortak hedefidir. Irak'a çok taraflı desteği artırmak amacıyla Türkiye olarak komşu ülkeler sürecini başlattık. Tribünde seyirci olmadık. Irak'a her alanda yardım sağlayarak bu ülkede normalleşmenin tamamlanması yönünde yoğun gayret gösterdik. Göstermeye de devam ediyoruz. Öte yandan Türkiye'nin de Irak'tan haklı bir beklentisi var. O da Türkiye için olduğu kadar Irak için de bir tehdit teşkil eden terör örgütlerinin Irak'ın kuzeyinde hala süren mevcudiyetine artık son verilmesi. Bu yönde hem merkezi Irak hükümetinden hem de kuzeydeki yerel yönetimden daha etkili ve somut adımlar atmalarını bekliyoruz. Bizler Irak'la ilgili olarak sadece Irak'ın şu andaki o esen, adeta iç savaş görüntüsü veren tablolardan kurtulması değil. Bizim derdimiz bir an önce acaba altı yıl yedi yıl önceki Irak'a ne kadar zamanda kavuşabiliriz? Bunu sadece siyasi açıdan değerlendirmek öyle zannediyorum ki doğru olmaz. Irak bir zamanlar medeniyetlerin merkezi olan bir ülke. Medeniyet şaheseri eserlerden hemen hemen hiçbir şey kalmadı.
Bütün bombalar altında bunlar yıkılıp gitti. Yeniden Irak'ı kazanabilmek için acaba on yıl, yirmi yıl, otuz yıl yetecek mi? Veya Irak halkının yeniden özgüvenini kazanması için bu süre acaba yetecek mi? Kısa bir süre önce benim bir Irak ziyaretim oldu. Belli labirentler arasından arkadaşlarımla beraber, bakan arkadaşlarımla beraber görüşmeleri yapacağımız mahalle gittik. Ve orada görüşmelerimizi yaptık. Üst düzeyli bir stratejik konsey oluşturduk. Irak'ta bu çalışmaları yürütelim. Bütün hedefimiz eğitimde, sağlıkta, altyapıda bir an önce Irak'ı yeniden aslına nasıl döndüreceğiz? Türkiye olarak biz buna nasıl katılımda bulunabiliriz? Yılda bir kere en az başbakanlar düzeyinde, bunun dışında üç kez bütün icracı bakanlıklar olarak bir çalışma başlatalım istedik. Çünkü